O şeyde kavşakta Asayiş Berkemal mi şu an?
Evet komutanım.
Tamam.
Her yerde.
İt sürüsü dağıtıldı mı?
Suyu şimdi götüreyim mi komutanım?
İt sürüsü dağıtıldı mı it sürüsü?
Komutanım kaçıyorlar.
Heh.
Dağıldılar.
Bakın şimdi ne yapıyorlar biliyor musunuz? Yine Allah kitap diyerek insanları galeyana getirmeye çalışıyorlar. Allahsız kitapsızlar. Memleketi ne hale getirdiler? Güzelim ecdadın bıraktığı memleketi ne hale getirdiler? Ama görmediniz. Hırsızlığını aleni gördünüz ama yine de tuttunuz, inandınız. Çalıyorlar ama çalışıyorlar dediniz. Aslında belayı kendiniz istediniz üstünüze. Maalesef. Allah affetsin. Şu an Türkiye Cumhuriyeti Silahlı Kuvvetleri Türkiye Cumhuriyeti yönetimine el koymuş. Askerin sözünü dinlediğiniz sürece selamettesiniz. Selamet isteyenler askerin sözünü dinlesinler. Şu an askerin sözü devlettir. Onun dışındakilerin sözü emin olun çapulculardır.
Pardon.
Onlarla beraber olmak isteyenler gerekli sıkı yönetim yasalarıyla cezalandırılacak.
Şimdi geçeceğim böyle. Şimdi telefonum alanı Ben kapatmasını bilmiyorum.
Komutanım, bölgeye mühimmat nakli yaptırabilir misin?
Ben de
Helikopterler nerede helikopterler?
şöyle
Beylerbeyi yolu üzerine helikopterleri yönlendirin.
Sen burası. Sen hangi?
Direnen kalabalık var. Doğrudan ateş edilsin. Bu şekilde devam ediyoruz. Başladığından beri şimdi aynı şey. Değil mi? Sana bir sus kardeşim. Bak. Ya ne kadar sabırsız bir toplum olduk ya. Ne kadar Allahsız, kitapsız bir toplum olduk biz ya. Ne kadar samimiyetsiz, ne kadar duygusuz, ne kadar hissiz, ne kadar ruhsuz bir toplum olduk biz. Ne oldu ya? Kim döktü bu köküne kibrit sürdü bu toplumun ya? Allah için bir silkelenin ya. Ecdad için bir silkelenin ya.